Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Manisa Turgutlu'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda avukat Yiğit Durmuş var. Kendisiyle röportajımıza başlayacağız. Hep birlikte izliyoruz. Öncelikle hoş geldiniz Yiğit Bey programımıza. Nasılsınız?
Hoş buldum, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Öncesinde bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkürler. Röportajımıza başlamadan önce e, biraz sizleri tanıyalım. E, ne kadar zamandır e, hukuk alanında faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz ya da büroyu ne kadar zamandır işletiyorsunuz, faaliyet gösteriyorsunuz?
iki bin yirmi yılında hukuk fakültesinden mezun olduktan sonra avukatlık stajıma başladım ve akabinde kendi hukuk büromu açmış bulunmaktayım bu yıl bu yıl itibariyle.
Aslında kısa bir sürede olmuş her şey.
Evet evet, kısa bir sürede her şey gerçekleşti.
Evet. Peki şu anda e, avukatlık alanında, yani avukatlıkta e, branşınız vesaire nedir?
Genel olarak ceza, boşanma ve tazminat hukuku alanında ilgileniyorum. Ama diğer birçok alanda da hizmet vermekteyim.
Şu anda zaten hukuk büronuzda e, buraya gelen e, danışanlarla e, her hemen hemen her konuda e, irtibat halinde olabiliyorsunuz. Sadece belli bir branşa bağlı değilsiniz.
Her konuda, çünkü hukukta alanlar birbiriyle çok bağlantılı bir şekilde ilerlemekte. Sadece ceza hukuku olarak bakmak gerekmiyor. Bunun tazminatıyla ilişkisi çok fazla. İcra hukuku geliyor akabinde. Yani hepsi birbiriyle bağlantılı bir şekilde hukukta.
Evet. E, peki şimdi burada aslında yapmış olduğunuz işle alakalı olarak güven en önemli unsurlardan bir tanesi Yiğit Bey. Sizler de biliyorsunuz ki. E, sizler burada bir avukat olarak e, buraya gelen danışanlarınıza bu güveni nasıl sağlıyorsunuz? Biraz da çalışmalarınızdan, çalışma stillerinizden de aslında bahsedelim bu noktada.
Tabii avukatlık mesleğinde en önemli gereken şey güven unsuru. Bir avukatı tercih ederken ona karşı güven olması çok önemli. Onu tanıması, bilmesi daha önceden, duyması çok önemli.
Yani araştırmak mı gerekli aslında?
Evet evet araştırma, aldığı referanslar çok önemli bu konuda. Çünkü ona güvenebilmesi için referans şarttır.
Peki şöyle söyleyeyim size, bir avukatla e, çalışmadan önce ya da irtibata geçmeden önce izleyenlerimiz de sizlerden duysunlar. Nelere dikkat edilmesi lazım mesela? Hangi bir avukatın hangi yönlerini incelesinler?
Avukatın dikkat edilmesi gereken yönleri bence en başta o avukatın özenli bir şekilde çalışıyor olması, işini takip edebiliyor olması, Çünkü burada önemli olan süreleri kaçırmamak lazım bizim hukukta. İşimizi düzgün takip edebiliyor olmak lazım ve müvekkille ilişkiler çok önemli. Müvekkille sürekli irtibat halinde olmak, dava aşamalarında, hukuki süreçlerde her zaman müvekkilleri bilgilendirmek gerekiyor.
Yani burada sürekli müvekkillerle iletişim halinde olmanız gerekiyor. Ee, en önemli unsurlardan bir tanesi bu ve süreci yakından ve hızlı bir şekilde dediniz. Süre çok önemli dediniz. Neden?
Çünkü hukukta haklı olabilirsiniz ama bu hakkınızı kaybetmek istemiyorsanız sürelere ve hukuki sürece çok dikkat etmek gerekiyor. Haklı olmak sadece yetmiyor.
Yani bir avukatın da bunu yakından takip etmesi gerekiyor. Zannediyorum ki en önemli şeylerden bir tanesi bu.
En önemlisi bu çünkü.
Evet. Eee, peki burada şimdi siz hukuk büronuzda, eee, sadece sizler varsınız zaten. Burada faaliyetlerinizi Manisa Turgutlu bölgesinde gösteriyorsunuz. Eee, peki bu müvekkil alanında işte şehir dışından vesaire iletişime geçildi diyelim ki. Eee, bu gelen taleplere karşılık verebiliyor musunuz bir avukat olarak yoksa sadece Manisa bölgesinde mi çalışıyorsunuz?
Tabii ki diğer şehir dışından da müvekkillerim oluyor, talepler geliyor. Başlıca Manisa ve çevre illerde İzmir olmak üzere ama Türkiye'nin her yerinde hizmet veriyorum. Ankara, İstanbul veya diğer iller fark etmiyor.
Yani aslında sadece size gelen talepler önemli bu noktada. E, talep geldiği doğrultuda şehir dışındaki müvekkillerinize de yardımcı olmaya çalışıyorsunuz.
Tabii tabii. Hatta uluslararası çalışmalarımız dahi olabiliyor yani.
Yani burada uluslararası sadece Türkiye değil aynı zamanda yurt dışına da.
Öyle bir yetkimiz de olduğu için yurt dışına da işlerimiz olabiliyor konsolosluklar aracılığıyla.
Peki burada e, mesleğinizde e, nelere dikkat edilmesi gerekiyor Yiğit Bey? Aslında çok kısa bunlardan da bahsederseniz çok iyi olur ve ya da sizin mesela dikkat ettikleriniz bir avukat olarak.
İş disiplinine çok dikkat ediyorum. Ayrıca gelen müvekkillerime maddi olarak bakmaktansa onlara hukuki yardımı en iyi şekilde verebilmeye özen gösteriyorum. Bunlar benim için çok önemli.
Yani aslında öncelikle e, para kaynağından ziyade öncelikle ne kadar yardımcı olabiliriz ya da elimizden e, gelenin en fazlasını nasıl müvekkillerimize burada kazandırabiliriz? E, bunun derdindeyiz şu anda ve siz kendinize bunu misyon edinmişsiniz ve o şekilde devam ediyorsunuz şu anda meslekte. E, peki bu ana kadar e, çalışma döneminizde e, geri dönüşler ya da aldığınız tepkiler, müvekkillerinizle olan konuşmalarınız nasıl? Geri dönüşler sizleri mutlu ediyor mu?
Tabii şu ana kadar çalıştığım müvekkillerden olumlu görüşler çok fazla aldım. Çok mutlu bir şekilde hani sonuçlanan davalarımız oldu. Şu ana kadar bir aynen şu ana kadar bir aksiliğimiz yok Allah'a şükür.
Yani şu ana kadar her şey iyi. Evet. Peki burada hukuk alanında neden sizleri tercih etmeliyiz?
Neden beni tercih etmeleri gerekiyor? Çünkü müvekkillerimle birebir irtibat halindeyim sürekli. Onlarla iletişime önem gösteriyorum. İrtibat halinde kalmaya her aşamada ve işimi düzgün takip etme, etmeye de çalışıyorum.
Sizin mesleğiniz aslında müvekkillerle olan ilişkinizde sizin belli bir mesai saatiniz yok değil mi Yiğit Bey?
Yok yok, bizde mesai saati öyle sekiz beş tarzı bir mesai saatinden ziyade yedi yirmi dört çalışma. Bizim mesai saatimiz bu şekilde.
Herhangi yaşadığımız bir problemde mü-, müvekkiliniz olarak size yedi yirmi dört ulaşabilirim, sizden destek alabilirim. Peki son dönemde özellikle şunlar da çok fazla yapılıyor. Yüz yüze, e, değil de atıyorum hukukla alakalı bir danışmanlık internet üzerinden olabilir, e, ya da belli başlı platformlardan olabilir. E, bunları yap-, yapıyor musunuz ya da ileride yapmayı planlıyor musunuz ya da talep gelse yapabilir misiniz?
Tabii ki şu anda zaten sosyal medya üzerinden de danışmanlık hizmetleri vermekteyim. Facebook, Instagram ve web sitemde bu hizmeti veriyorum. Zaten günümüzde internet çağı olduğu için kesinlikle danışmanlık hizmetim vardır yani.
E, o zaman bunun için kullanmış olduğunuz sosyal medya hesaplarının adını alacağım sizlerden ki izleyenlerimiz de sizinle iletişime geçsinler.
Tabii ki Facebook'tan DANACI Hukuk, Instagram'dan DANACI Hukuk Bürosu şeklinde ve Google'dan Avukat Yiğit Durmuş diye arattıkları zaman web siteme ulaşabilirler.
Buralardan iletişime geçebilirler. Zaten söylemiş olduğumuz gibi, e, danışmanlık online olarak aslında danışmanlık hizmeti de var burada. E, tabii Manisa'daysanız eğer de buraya gelip bir çay kahve içerek konuşmak da çok daha iyi olur diyoruz.
Tabii beklerim.
Programımızı bitirmeden önce izleyenlerimize söylemek istediğiniz son cümlelerinizi alalım sizlerden. Röportajımızı bitirelim Yiğit Bey.
Vatandaşlarımız avukata danışmaktan hiçbir zaman çekinmesinler, yasalardan korkmasınlar, haklarını öğrensinler diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz röportajımızın sonuna geldik Yiğit Bey'le birlikte. Aslında burada, e, hukukla alakalı, e, yapmış olduğumuz işlemleri, e, sizlere anlatmaya çalıştık. Ama tabii ki de detaylı iletişim için Manisa'daysanız buyurun gelin diyoruz. Ama gelemezseniz de üzülmeyin. Zaten sosyal medya hesaplarının adını vermiştik. Sizler de sosyal medya hesaplarından Yiğit Bey'le iletiş-, iletişime geçip istediğiniz herhangi bir, e, bölümde hukuk anlamında bilgi ve danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Manisa'da kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.